Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Raporlar geldi mi? Herhalde yok bugün. Gelmedi.
Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Dün İmar Komisyon raporlarımızı görüşmüştük. Yalnız bir gündem maddemiz daha var. Bugün ilk gündem maddesi olarak İmar Komisyonu'ndan gelen raporu görüşmek üzere birleşime açıyorum.
Harran ilçe merkezine yönelik bir bölü beş bin ölçekte koruma amaçlı Nazım İmar Planı dosyası Şanlıurfa Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nca karar alınmak üzere komisyonumuzca ekli ve imzalı pafta doğrultusunda uygun görülmüştür. Oy çokluğuyla.
Evet Sayın Başkan buyurun.
Burada e, mahkeme kararıyla iptal olan Harran'ın yeniden e, imar planı düzenlemesini yapıyoruz. Plan çalışmamızı üçüncü derece sit alanının sınırları içinde tutarak yaptık. Mevcuttaki alanda yüzde kırk dokuza yakın bir kesintiyle, D O B kesintisiyle e, mevcut alanın mevcuttaki yeşil alanları, okul alanlarını koruyarak Harran'a güzel bir imar kazandırmaya çalıştık. Ee, bu konuda emek veren meclis üyesi arkadaşlarıma ve komisyon arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ee, dikkat ederseniz bu çalışma sırasında kanalı sağdaki, ekrandaki sağdaki kanalı sınır kabul ederek kanalın sağındaki alanın tamamını tarımsal niteliği korunacak alan ilan ederek toprağı koruma konusundaki hassasiyetimizi de buradan meclis aracılığıyla tüm Şanlıurfa'ya iletmek isteriz. Teşekkür ederim başkanım.
Ee, tabii Harran e, bir önceki dönemden günümüze kadar e, gündemde olan hani e, olan bir ilçemiz plan değişikliğinde. E, bilindiği gibi birinci, ikinci, üçüncü derece. Mesela üçüncü dereceye kadar e, yani hani orada üçüncü de- derecenin yani site alanının olmadığı yer yok. Çünkü e, dünyanın e, kurulduğu tahılın ilk e, e, işte e, işlendiği, hayvanın ilk evcilleştirildiği alandır.
İşlendiği.
Dolayısıyla burası birinci, ikinci, üçüncü derece site alandır. Ee, benim e, yani hani bir Harranlı değilim. E, tabii oranın kararını vermek oranın yereline e, düşer. Ama mesela hani benim bakış açımda ben Harran'ı o e, eski e, yapısına, o e, işte tarihi dokusuna hiç dokunmam. E, yakın bir alana mevcutu korur, yakın bir alana yeni imar alanı açar, ikinci bir Harran açarım, kurarım. E, benim bakış açım, benim fikrim budur. E, bizim arkadaşlarımız da muhtemelen bununla ilgili red kullanmışlardır. E, bilmiyorum çünkü e, birinci, ikinci, üçüncü, de, üçüncü, üçüncü derece şeyin üzerine D O B Uygulaması yapılmış ve o şekilde planlanmış.
Sayın Başkanımın sözlerine şöyle bir destek vermek isterim. Kendisinin de bulunduğu bu mecliste bundan iki ay önce Harran ve Akçakale'nin tam karşısındaki dağlık alana biz e, bir bin beş yüz dönüm bir alanda kentsel gelişme ve dönüşüm alanı ilan ettik. Yani yine kendisinin dediği gibi Harran'ın içindeki yapılaşmayı dağın üstüne taşımak üzere yine bu meclis burada bir karar aldı. İnşallah bundan sonraki yeni yapılaşma alanı o dağın üstünde olacak ve Harran'ın toprakları korunacaktır.
Peki, buyurun.
Şimdi Bahri kardeşimizin biraz önce bahsettiği konu, e, biz zaten onların istediği ve Harranların istediği şekilde biz sit alanı koruma açısından üç aydır, beş aydır, bir yıldır hatta çaba gösteriyoruz. Teşekkür, ben e, özellikle e, komisyondaki arkadaşlarımızın güzel, duyarlı bizi dinleyip de e, bizim e, ticari alanı veya pamuk alanı veya mısır alanını açma konusunun peşinde değiliz. Biz istedik ki imarı eskiden mesela iki bin on dokuzdan önce e, değerli arkadaşımın dediği gibi ilçe başkanı ve ekibi, önceki belediye başkanları zaten imarı Harran'ın doğu tarafına on kilometre götürmüşler. Biz geldiğimizde dedik ki hayır, bu böyle bir şey olmaz. Bu burada bir ticari veya ranttır. Biz bu işe karşı çıktık. E, değerli komisyon arkadaşlarımız da hem fikiriz. Biz imarı daralttık. Tam surun etrafına getirdik. Bizim çabamızın e, gayesi, meselemizin gayesi iki yıldır e, Sağlık Bakanlığı bir hastane parası ayırmıştır. Fakat bir e, türlü yer bulamadık. Bundan dolayı biz e, çaba gösterdik. Hatta iki gün önce, üç gün önce benim konuşmam bundan dolayı. Biz kesinlikle ne rant peşindeyiz, ranta karşıyız. İmarı e, surun etrafına, surun içine getirdik. Tarım alanlarını imar dışına bıraktık.
Elbette Harran çok önemli. Tarihi bölgenin korunması, muhafaza edilmesi çok önemli. Tarım arazilerinin Harran'ın etrafında, şehri etrafında şu anda işgaline izin verilmemesi de çok önemli. Ama bence bu meclis üyelerinin ve bütün ovada yaşayan insanların köylerde birinci dereceden tarım arazilerini işgalden vazgeçmeleri lazım. Şu anda bu meclis Harran'dan etrafını koruyabiliyor, o yetkiye sahip. Ama köylerde maalesef bunun daha çok fazlası, yani yüzde yüzler, yüzde iki yüzlere varan şu anda işgaller var. Bir de her bir maşallah herkeste çoluk çocuk çok, Allah bağışlasın. Her çocuğa bir ev yapıldığında iki dönümlük yere yapılıyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ben de bunu hatırlatmış olayım. Bu konuda biraz daha özellikle ovada yaşayan insanların dikkatli davranması gerektiği hususunda ben meclis adına bir uyarıda bulunuyorum. Buyurun Faruk Bey.
AK Parti grubu olarak Harran imarı ile ilgili yaklaşımımız da aynı cihettedir. AK Parti grubu olarak Harran halkına hizmet etmek ve şehircilik anlayışını geliştirmek temel önceliklerimizdendir.
Aksi hiçbir tesirin ve tehdidin altında kalmayacak kadar güçlü ve dik duruşu olan bir partidir AK Parti. Bunu herkesin bilmesini isterim. Burada aldığımız bu karar AK Parti olarak Harran halkın refahı ve Harran ilçemizin gelişimi içindir.